Evet çocuklar, videoda izlemiştik sizinle. Videomuzda ormanlar tahrip edilmişti. Tüm ağaçlar yakılmış, yıkılmıştı. Şimdi biz sizinle bu ağaçları tekrardan dikeceğiz. Gördüğünüz gibi burada bizim fidanlarımız var. Burada da gördüğünüz gibi bizim orman alanlarımız var. Bunlar sizin orman alanlarınız temsili olarak. Şimdi sizden hepinizin beş sevdiğiniz arkadaşınızla grup olmanızı istiyorum. Herkes beşer kişiyle grup olsun. Toplam yedi grubumuz olmalı. Çünkü yedi tane orman alanımız tahrip edilmiş. Şimdi size sırayla bu fidanları dağıtacağım. Ama her fidanı taşımak için bir tane aracımız var ve bu araç her seferinde beş tane fidan götürebiliyor. O yüzden sıra sıra vereceğim her orman alanına. Şimdi birinci orman alanımıza geldim. Elimizde otuz beş tane fidanımız var. Birinci orman alanımıza beş tane verdim. Buraya bırakıyorum. Bizim şimdi kaç tane fidanımız kaldı? Lütfen yanınızdaki kağıda yazın. Evet, otuz beş eksi beş, otuz fidanımız kaldı değil mi? Şimdi ikinci grubumuza geçiyorum. Buraya beş fidan daha bıraktım. otuz fidanımız kalmıştı. beş tane daha verdim. Kaç tane fidanımız kaldı? Evet, yirmi beş fidanımız kaldı. yirmi beş fidanımız vardı. Üçüncü grubumuza beş tane daha verdim. Kaç fidanımız kaldı? Evet, yirmi fidanımız kaldı. Dördüncü grubumuza beş fidan daha verdim. Kaç fidanımız kaldı? Evet, on beş fidanımız kaldı. Beşinci gruba beş fidan daha verdim. Kaç fidanımız kaldı? Evet, on fidanımız kaldı. Ve altıncı gruba beş fidan daha verdim. Kaç tane fidanımız kaldı? beş tane fidanımız kaldı. Ve son gruba beş fidan daha verdim. Kaç tane grup fidanımız kaldı? Hiç kalmadı değil mi? Sıfır. Elimizde sıfır tane fidanımız kaldı. Şimdi lütfen bu fidanları orman alanlarımıza yerleştirin ve ormanı tekrardan kurtaralım.
Evet çocuklar, bugün pastacımızın yedi tane tepsisi var. Toplamda da otuz beş tane donut'ı var. Bunları aynı anda fırına vermek istiyor. Donutlarımızı eşit bir şekilde paylaştıracağız. İlk tepsimize baktığımızda bu tepsimiz boş. Elinizdeki kağıtlara ilk tepside sıfır donut olduğunu öncelikle bir yazalım. beş donut veriyoruz ilk tepsimize. Kaç tane donutumuz oldu? sıfır artı beşten beş donut. İlk tepside beş donut. Sonra ikinci tepsimize beş donut daha ekliyoruz. beş artı beşten on donut oldu. Üçüncü tepsimize beş donut daha ekliyoruz. Bir beş daha eklediğimizde on beş. Dördüncü tepsimize beş donut, yirmi. Beşinci tepsimize beş donut, yirmi beş. Altıncı tepsimize beş donut, Ee, otuz, yedinci tepsimize beş donut daha da otuz beş oldu. Beşerli beşi yan yana yedi kez topladınız değil mi? Bu uzun bir işlem oldu. Ee, onun yerine yedi tane tepsimiz var. Her birinde de beş tane var. Bunun yerine çarpma işlemi yapabiliriz. yedi çarpı beşten gene otuz beş sonucuna ulaş, ulaşırız. Ama tekrar beşi yan yana yedi kere topladığımızda daha uzun oluyor. Kısa yolu yedi çarpı beşten otuz beş.
Aslında burada fidanları beşer beşer eksilterek verdik değil mi? Şimdi bir düşünelim. Biz tek tek beş eksiltmek yerine yedi tane orman alanımıza otuz beş fidanımızı nasıl paylaştırabilirdik? Evet, bölmeyle paylaştırabilirdik değil mi? O zaman onu da şöyle gösterelim. Evet çocuklar, bu paylaştırma işlemini bir de tahtada görelim. otuz beş tane fidanımız vardı. Biz bunu yedi tane orman alanına paylaştırmak istiyoruz. O zaman bölmeliyiz değil mi? otuz beşi yediye bölersek beş tane buluruz. beş çarpı yedi otuz beştir. Çıkarırız ve elimizde hiç fidan kalmaz. O zaman biz yedi tane orman alanımıza beşer tane fidan dağıtmışız. Toplam otuz beş fidan dağıtmışız ve ormanımızı kurtarmışız.